Selam arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Mağara ve kayalıklarla ilgili ikinci videomla sizlerle beraberim arkadaşlar. Bugün şöyle bir kaya buldum. Bunu sizlerle paylaşmayı istedim arkadaşlar. Şöyle bir yapısı var üst kısımda, baca şeklinde oluşmuş yan taraflarıyla beraber. Burası açık bir şekilde bir kaya. Bu şekil devam ediyor arkadaşlar ileriye doğru gittiğimiz zaman. Ama en can alıcı ve dikkat çekici olan bölgeleri sizlerle paylaşmayı uygun gördüm. Gerçekten bunlar biraz enteresan bir yapıya sahip. Havanın rüzgarlı olmasından dolayı biraz videolarda sıkıntı olabiliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şu şekilde bir yapıya sahip bu da arkadaşlar. Yol boyu devam edip uzayıp gidiyor arkadaşlar bu bölge. Ama en güzel olan yerler olan burası olarak gördüm. Gerçekten de farklı bir havaya sahip arkadaşlar. Şimdi yaklaştığımız şu kayanın biraz daha ciddi olarak bir cüsseye sahip olduğunu şimdi sizler de göreceksiniz arkadaşlar.
Bahsetmiş olduğum tam cüsseye sahip olan en büyük kayanın olduğu yer burası diyebilirim arkadaşlar. Ama karşı tarafa geçmek, orası biraz kapalı. Şu aşağı kısmı kullanmak durumundayım. Evet, şu şekil arkadaşlar. Bu kayalarda çok fazla bir deformasyon olmadı arkadaşlar. Yıllardır böyle aynı şekilde kaldı. Yalnız bazı yıldırımdan dolayı, yıldırımın vurmasıyla beraber ufak tefek olsa da kopmalar oluşmuş yani arkadaşlar ama çok fazla diyemem. Onlar da küçük çaplı. Şu denli arkadaşlar. Şöyle baktığınız zaman az çok atmosferin farkına varacaksınız arkadaşlarım. Tabi burada da yine daha önceki çekmiş olduğum videodaki oyuklardan mevcut olan var burada da arkadaşlar. Mesela birisi şu an karşıda. İçeriye doğru biraz yine ilerleyelim şöyle. Mesela böyle bir oyulma burada var, oluşmuş. Yine şurada bir tane oyuk var. Üst tarafta yine ayrıyeten oluşmuş. Şöyle alt kısımda bu şekilde oluşmuş. Evet. Şöyle bir yapı mevcut.
Evet, bu en meşhur oyuk aslında burası arkadaşlar. Bu kayanın. Yıllardır burada hayvanlarını otlatanlar buraya sığınıp yağmurlu ve soğuk günlerde misal şurada bile yakacaklar hazır mevcut. Yakıp ısınmalar, sığınmalar burada olabiliyor arkadaşlar yıllardır yani. Genelde hayvanları otlatma esnasında yapılan bir uygulamadır arkadaşlar. Yukarıya doğru şöyle bir yükselim mevcut. Evet arkadaşlar, en önemli ve güzel olan ileriye doğru tabi devam etmesine rağmen ben burayı gerçekten çok dikkatimi çekmişti. Sizlerle paylaşmak istedim. Videom buraya kadardı arkadaşlar. Hayırlı günler olsun herkese. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.